Başlayabiliriz.
Başlayalım mı? Buyurun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, altıncısı yapılacak olan Uluslararası Sınırsız Dostluk Yarı Maratonu ile ilgili e, yeni bir güncellemeyi paylaşmak adına sizlerle bir aradayız. Şimdi bilindiği üzere Uluslararası altıncı Sınırsız Dostluk Yarı Maratonu geçen yıldan beri üç defa ertelenerek bugüne kadar geldik. yirmi üç Mayıs'ta planlamıştık fakat pandemiden dolayı organizasyonu daha sağlıklı koşullarda yapabilmek adına e, tekrar bir erteleme ihtiyacı duyduk. E, bugün itibariyle tarihimizi güncelliyoruz. yirmi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Uluslararası altıncı Sınırsız Dostluk Yarı Maratonu çevre ve sıfır atık temasıyla şehrimizde gerçekleşecek. Şu ana kadar organizasyona kayıtlı bin tane sporcu var. Ee, başka organizasyonların da iptal olmasından dolayı e, ek kontenjan açma ile ilgili bir talep var. Bugün o kontenjanı da açtık. Ee, ilk defa binli rakamların üstünde şehrimizde bu organizasyonu hep birlikte e, gerçekleştireceğiz. Bu organizasyonu şehrimize, ülkemize yakışır bir şekilde gerçekleştirilmesi adına zor, sıkıntılı, meşakkatli bir süreçten sonra bunu da şehrimiz adına e, olumlu ve iyi sonuçlandırarak üzerimize düşeni bir sivil toplum örgütü olarak yerine getireceğiz. Tabii şimdi e, şehirlerde bu tür organizasyonları yapmak imece usulüyle, destekle olan bir şey. Bu yıl zor bir süreçten geçiyoruz. Tabii ki biz de bu ülkede yaşıyoruz ve hiçbir esnafımızdan gidip maratonla ilgili katkı ve destek istemedik. Çünkü onların da yaşadığı zorlukları biliyoruz ve onları aslında bizlerin de onlara destek olması gerektiğini düşünüyoruz. İşte tam da bu bağlamda e, Sınırsız Dostluk Yarı Maratonu ayın yirmisinde sporcular şehrimize bir gün önceden gelerek e, yaklaşık bin beş yüz civarında katılımcıdan bahsediyoruz. Beraberindekilerle yaklaşık iki bin kişilik bir organizasyon. Şehrimizdeki bütün konaklama tesisleri doluluk oranına ulaşacak. Yeme, içme, gastronomi, hediyelik eşya, bunlarla biz de bu süreçte her yıl bize destek olan esnafımıza biz de bir sivil toplum örgütü olarak bu yıl bu organizasyonu bu kadar güçlüğe rağmen gerçekleştirerek Destek olmaya çalışıyoruz. Hani hep diyoruz ya İ M C destek. Evet, karşılıklı bu. Zaman zaman onlar bize destek olacaklar, oldular. Bugün de bizim esnafımıza ve şehrimize destek olma zamanımız. Biz de bir sivil toplum örgütü olarak bu sorumlulukla üzerimize düşeni yapıyoruz. Şimdi bilindiği gibi pandemi kuralları geçerli. Ee, sporcular şehrimize dediğim gibi cumartesi günü gelecekler. Şu an görünen pazar günü de kısıtlama var. Ee, kısıtlamanın olması bir anlamda belki pandemi sürecinden dolayı teması da azaltacak bir şey. Sporcular cumartesi şehre gelip pazar günü organizasyona katılıp e, çok da temas olmadan, şehirdeki trafiği, akışı çok da aksatmadan bu organizasyonu gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi pandemi kuralları biliyorsunuz halen geçerli. Ee, federasyonun belirlemiş olduğu dünya çapında yapılan bütün organizasyonlarda uygulanan kriterlerin hepsi bizim yapacağımız organizasyonda da geçerli ve uygulanacak. İşte dalgalı start, e, startta ve finişte maske, e, finişte madalyaların temassız verilmesi, bunun gibi birçok detay var. Bunlarla ilgili zaten e, federasyonun belirlediği Covid bilgilendirme notlarını sporcuların tamamına mail olarak ulaştırdık. E, eğer önümüzdeki günlerde de bu kurallarla ilgili e, güncellemeler olursa onları da sizlerle ve spor camiasıyla paylaşacağız. Gerçekten e, ben öncelikle buradan bu organizasyona kayıt olan binin üzerinde atlete, bize inanarak, şehrimize inanarak bu organizasyonun öyle veya böyle yapılacağına olan inançlarını yitirmedikleri için onlara teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Evet, insanlar antrenman yaptılar, alın teri döktüler, e, fedakarlıklarda bulundular, uçak biletleri iptal oldu. Ama buna rağmen e, Edirne'de koşmaktan vazgeçmediler. Bu, bu da şunu gösteriyor ki biz doğru bir iş yapıyoruz. Edirne herhangi bir şehir değil. Edirne koşulacak, yaşanacak bir açık müze. O yüzden e, her geçen gün bu e, katlanarak devam ediyor. Önümüzdeki günlerde e, iki bin yirmi iki Edirne yılı bugün mecliste görüşülüyor. Kabul edilecek büyük olasılıkla belediye meclisinde. Önümüzdeki yılda e, bunları sizinle paylaşacağım. Şu an paylaşmak istemiyorum. Sürprizi bozulmasın. Bambaşka bir boyutta iki bin yirmi iki yılında, e, Edirne yılında bambaşka bir boyutta bambaşka bir organizasyon yapacağız. E, onu da önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz varsa.
Bu kaçıncı ertelemeydi başkanım? En son kaç kaç defa?
Üç, üçüncü.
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 Bir daha beklemiyorsunuz değil mi şu an? Hemen yapmak istiyorsunuz.
Yok, beklemiyoruz. Ee, Sayın Valimiz e, akşam Gençlik Spor Müdürü'ne talimatı vermiş. Tarihi belirlesinler. Zaten bizim tarihimiz belliydi.
E, organizasyonu gerçekten de önceki ertelemelere de bakarsak e, bütün illerde bu organizasyonlar gerçekleşti.
Organizasyona destek anlamında kurum kuruluşlar varsa bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi kurum kuruluşlar anlamında tabii ki e, birçok kamu kurumunun üzerine düşen e, görev alanlarına giren işler var. E, bu destekleri bizden hiçbir zaman esirgemiyorlar. Şimdi Sayın Valimizin e, olurlarıyla e, Vali Yardımcımızın başkanlığında bir teknik toplantı yapacağız bu hafta. Hangi kurumun üzerine ne düşüyorsa bu organizasyonu şehrimize yakışır, kusursuz bir şekilde gerçekleştirmek için bu detayların hepsini netleştirmiş olacağız. Ee, tabii ki destek oluyorlar. Şimdi Edirne Valiliğimiz bu konuya destek, Edirne Belediyesi bu konuda destekçimiz. Ee, irili ufaklı gönülden bize destek olan, sadece olayı maddiyatla sınırlamak istemiyoruz. Ee, bunlar çok daha anlamlı. Ee, destekçilerimiz var. Onlara da buradan şükranlarımızı sunuyoruz.
O katılımcıların bin beş yüz kişi falan dediniz şu anda. Yüzdelik kısmı vurar, vurursak hangi ülkeden daha çok katılım sağlandı şu an?
Şimdi şöyle, e, Bulgaristan, Yunanistan ağırlıklı biliyorsunuz.
Hı hı.
E, aslında bu yıl bizim beklediğimiz Bulgaristan'dan ve Yunanistan'dan yaklaşık beş yüz sporcuydu. Diğer Avrupa ülkelerinden de yüz elli iki yüz sporcu bekliyorduk. Fakat bu pandemiden dolayı, bu ertelemelerden dolayı maalesef yani Amerika'dan bile kayıtlı olan sporcular vardı. Çünkü biliyorsunuz Avrupa Atletizm Birliği'nin faaliyet takviminde e, bu belirsizliklerden dolayı insanlar özellikle bu son ertelemede tarih veremeyince e, iptal olan, e, iptal eden sporcular oldu.
İptal.
E, ben şuradan şunu belirtmek istiyorum. Bu organizasyona kayıt olup e, iptal eden sporcuların kimsenin bir hak mahrumiyeti söz konusu değil. Herkesin kayıt ücretini iade ediyoruz. Bununla ilgili herhangi bir sorun yaşanmıyor. Aynı şekilde ben şehrimizdeki konaklama tesislerinin de e, bu sporcuların iptalden dolayı rezervasyon ücretlerini geri ödeyeceğini e, düşünüyorum. Şu ana kadar bununla ilgili e, bize sadece Ramada Otel'le bir şikayet geldi. E, sporcuların kayıt ücretlerini geri ödemeyiz. Gelin kalın kardeşim e, şeklinde bir yaklaşım sergilemişler. Onları da buradan e, sporculara saygılı olmaya, bu şehre yakışır şekilde e, davranmaya davet ediyorum. Doğal olarak şey, hiç problem değil. Eğer onlar ödemezse o mağdur olan sporcuların ücretlerini de ben öderim. Çünkü şehrimize yakışan budur. Onlar da yaptıkları utançla ve ayıpla kalırlar diye düşünüyorum.